Merhabalar, hoş geldiniz. Hornet'ın maceralarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm ilk mabedi aktif edip seyyahlar için bir durak haline getirmiştik. Bakalım dışarı çıkalım, dışarısı ne halde? Bu elemanla konuştuyduk. Mabedi aktif ettiğimiz için biraz bize kin gidiyordu. Konuşalım tekrardan.
Ero.
Hı, Çancı, beni bir ahmak sanabilirsin ama burayı anlıyorum ve oldukça iyi duyularım var. Buraya getirildin değil mi? Topraklarımızın sınırının ötesinden.
Yanara.
Doğru söylüyorsun. Bu hisarın tepesinde bekleyen onun misafirperverliği sayesinde bu krallığa geldim. Şimdi o karşılaşmaya aynı şekilde karşılık vermek istiyorum.
Do zobo.
Canavarca sözler bunlar. Zarifçe söylenmiş ama yine de canavarca. Sadece umarım bu ahmak küçük seyyahların başına daha fazla gereksiz acı getirmezsin.
Natamis.
Ya niye gereksiz acı getirelim? Adamlar burada bak ne güzel dinlenir hale geldiler adamlar. Burada dinleniyorlar artık. Yolunu kaybetmiş değiller.
Baba.
Demek burayı sen buldun abla. Bu büyük hisarın, e, bu büyük hisarın büyük vadi lanet iplikte boğulmuş. Ama en azından buradaki büyük çam bizi biraz sığınak sağlıyor. Biz kutsanmış birkaç kişideniz. Bize sadece biraz daha yaşam bahşedildi. Bak adam ne kadar halinden memnun ya. Sen niye bu kadar mutsuzsun? Şimdi görev panomuz gelmiş. Burada görevlerimiz var. Boncuk bağışı isteyen bir görev var. Şu an yapamıyorum. Avlanma görevimiz var. Bunu alalım. Hatta bundan boncuk ödülü alacağız. Bu ödülle de <clears throat> Melodi Tapınağı'nı inşa ederiz. Bir tane de gezgin tüccar görevi var. Ee, yaşlı tüccar seyyah Jubilana. Koro odalarına gezinirken görülmüş ama buraya hiç varamadı. Başına kötü bir talih mi geldi acaba? Bunu da alalım. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar bu bölgeden. Burada yapacak bir şey kalmadı çünkü. Şöyle ilerleyelim. Şimdi aşağıdan geldik. Bu seferden bu sefer yukarıdan gitmek istiyorum. Hem size şurayı göstereyim. Şurayı açtım ben. Burada başka bir aygıt var. Bu da bir seyahat aracı arkadaşlar. Bu e, Hisar'da seyahat etmemizi sağlıyor. Aynı Belvay gibi, Eira gibi. Ama bu biraz makine. Şimdi e, koro odalarından devam ediyoruz. Selam kardeş. Bunun nasıl saldırı yöntemi var? E, aynı. O bir şey yapacak. Biraz sıkıntı ya. Gel bakayım. Tamam. Tamam. Bir kez daha vurduk. Yetenek kullandı. Bir vuruş. Seni pis sürüngen. Bir öl artık. Ben öleceğim. Yeter artık. Oh. Bizi öldürecek gibi ya. Bank yakın ama o savunma bile yapıyor.
Güzel, yendik. Boncuk. Boncuk. Ee, hemen canımı toplayayım ben. Canım az. Bu şekilde gitmek istemiyorum. Tekrar canlanmaz umarım. Şöyle ilerleyelim. Ee, bakalım. Aa, tekrar canlanmış. Hemen keselim. Bu sefer tecrübeliyiz. Gel bakayım. Tamam. Hızlı bir şekilde halledeceğim. Gel. O yetenek kullandı. Saplan. Şöyle bir vuruş daha. Tamam. Aa, tamam, yendik. Yine biraz boncuk aldık bu sayede. Şimdi dümdüz ilerlemeye devam ediyorum. Bir tane daha var burada. Haha, ey mi yaman bey mi yaman. Böyle bir vuruş. Kaç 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 kaç. Oo, güzel vurdum. Yetenek kullanacak. Al benden de sana bir yetenek. Tamam, bunu da hallettik. Bu ipek gibi şey. Aynen, vurdukça ipek elde ediyoruz. Güzel. Şimdi arkadaşlar buradan aşağıdan geldiydik zaten. Şöyle ilerleyelim. Bu sefer yukarıdan gidelim. Aşağıdan geldik zaten. Böyle biraz hasar vurmaya çalışalım. Bu basitmiş. Mantığını anlayınca kesmesi kolay. Güzel. Şöyle bir vuruş. Tamam. Bedava boncuk kazanıyoruz bu sayede. otuz iki boncuk birden verdi. Buranın haritası yok mu bende? Hayda, bakın yanlış yere geldik. Kötü oldu. Buraya daha sonra gelecektim. Neyse, keserseniz iyi olur. Çarklı dansçılarla karşılaştık. Kolay gibi gözüküyor. Aa, şeyleri fazla. Ee, yerlerini doğru bilirseniz sıkıntı yok gibi. Çatlaklar sizi. Gelin buraya bakayım. Oo, kaç kaç kaç. Oo, of of of. Tek yedik lan. Şöyle vurmaya devam ediyorum. Oo. Güzel vuruyoruz. Anlamadım. Basit gibi sanki de. Aa, bak bak orada yanıldık.
Şöyle az daha gidiyordum ha. Tamam. Birinden kurtuldum galiba. Yok. Ne oldu? Can doldurayım. Çarklar değişti, işler değişti. Daha da hızlandılar. Dur, sakin. Tamam, sizsiniz. Vurmaya devam ediyorum. Oo, az daha gidiyordum. Kolay gibi gözüküyor ama hiç de öyle değil. Çata çat vuruyorum. Oo, az daha gidebilirdik. Uf, çifte biçtiler ya. Böyle olmamalıydı. Kaç ya. Şansa bak ya. Of, güzel gidiyordum. Bu sefer başaracağım. Can doldurmaya fırsatım olursa. Ah, olmadı. Tekrar geleceğim. Şş, e, şöyle. Kaç kaç kaç. Yine Tonga'ya geldik. Çok kötü. Arda arda. Tamam, gel şöyle. Niye bu kadar kötü oldu? Bakalım bu sefer halledebilecek miyiz? Bizimkisi yetenek değil arkadaşlar. Yetenek olsa ilk de geçerdim. Bizimkisi bir tecrübe işi. Yani öyle kalka öyle kalka geçmemiz gerekiyor anlaşılan. Kaç oldu bilmiyorum ya. Yine çok oldu. Bir kırk, bir kırk dakika oldu herhalde. Bu sefer tek de geçeceğiz umarım. Çünkü bayağı tecrübe kazandım yani. Bayağı bayağı. yedi sekiz kez öldük. Şunu alalım. Canımızı dolduralım. Şeyi fark ettim. Çok fazla can yiyorlar. Ona hiç dikkat etmiyorum. O yüzden ölüyorum. O yüzden hep canımı full tutmaya çalışacağım. Şöyle vuralım. Olabildiğince hasar vuracağım. Şöyle erken safha falan demeyeceğim. Çok vakit yedi çünkü ya. Sıkıldım. Şöyle üstünden geçeceğim. Tamam abi sizsiniz. Şu gelsin. Şuna vuralım biraz da. Aynı yere iniyorlar. Aslında burada yetenek kullanılabilir. Diye. Bak şimdi şöyle yapıp güzel bir hasar çıkarabiliriz. O hareketi kes. Gördünüz mü? Bunlar tecrübe işte. Yetenek değil. Yetenek olsa hiç ölmem. Şöyle bir ufaktan ucundan bir hasar daha çıkartalım. Güzel. Artık ilk etabı tamamlasanız mı? Tamamdır. Şimdi ikinci orkestra başlıyor.
Bakalım şu şekilde başladılar. Oh. Güzel. Orayı hasar almadan atlatmam güzeldi. Şunlar... Uf. Az daha hasar yiyorduk. Ben buraya kadar gelmezsin diye düşündüm seni ya. Canımı doldurmam lazım. Of, canımı çok güzel yerde doldurmuşum. Şöyle. Güzel. Savuşturamadık ama çok güzel hasar vurdular. Oh. Şöyle duralım. Oh, mükemmel bir hasar yedim. Köşede bulunacağım. Birkaç kez can doldurmam gerekiyor benim. Oh, yine ayva yiyorduk. Yeter mi? Yetmez mi kardeşim ya? Bir yeter sanki hani. Oh. Boşluklarına mı denk geldi? Beni unuttular mı? Kaç kaç kaç. Yine hasar aldık. Şöyle biraz hasar vurmaya çalışacağım. Üçüncü etap zor. O yüzden bu etap biraz full canla girelim. Şöyle duralım. Oh, kaç kez yapacaksınız ya? Hareketi kes. Hareket kesildi. Bize oldu olan. Şunları alayım. Üçüncü etap birazcık daha dikkatli olacağım. Sakin oynayacağım. Biraz hızlandılar. Biraz değil, bayağı hızlandılar. Kaçamadım. Canım çok az. Ölebilirim. Sağlık olsun. Tamam, kozamı doldurdum. Canımı doldurayım. Full can oynamaya çalışacağım. Sürekli her bulduğum fırsatta can dolduracağım. Şöyle. Bir daha yapabilirler. Şöyle kaçayım. Şöyle. Dikkatli oynayacağım. Oh. Az daha hasar alıyordum. Tamam. Aslında yetenek kullanabilirdim. Tamam. Şöyle duralım. Ee, şöyle in bakayım. Siz yerinizi belli edin. Bu sefer güzel oynamak istiyorum. Şöyle bir yetenek patlatalım. Acele etmeyeceğim. Hep acele ettiğimden oluyor bunlar. Bak böyle işte hasar vereceğim diye hasar aldım. Canımı doldurmaya çalışacağım ilk fırsatta diyecektim. Geçtim arkadaşlar. Fark ettiyseniz biraz mükemmel oynadım. Şimdi burayı da halletmiş olduk. Ama bu haritada yapacak çok işim var daha. O yüzden hemen gitmeyeceğiz. Ne oldu? Dur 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 dur. Daha bitmedi herhalde.
Tek kendi kaldı galiba. Olsun, garanti oynayacağım. Kendimi riske atmayacağım. Şöyle. Yazık lan sana. Yazık lan, üzülmedim. Sana hiç üzülmedim. Benim başıma bana yaptıklarınızı düşündükçe gram üzülmüyorum size. Pis böcekler. Saatlerce beni burada oyaladınız. Dökül o bakırları bakayım. Bakırın kilosu kaç para olmuş. Bunu da hallettik. Rol yapma lan, düş yere. Bunu da hallettik. Şimdi nereden çıkış açacak bana? Dur. Tehlike sezdim. Hisar'da çarklar dönmeye başladı. Ama neyin çarkı? Yoksa asansör mü? Bu asansöre binmeyeceğim. Geçen bindim diye başıma iş açtım. Kapısı var. İncelemeyeceğim. Ama çıkamıyorum. Tüh. Harlem'in ebedi seyyahı. Bu son eşiğe yükselen nadir seçilmiş olan. Dileğimizi dinle. Onu teslim et ki yükselebilesin. Ve hacının sonunu görebilesin. Mimarların şarkısını hisarımızın öte, özünde duymak isteriz. Diyarımızı, duvarlarını, zeminlerini ve sesini, değerlerini susarken bile ayakta tutanlar. Muhafızların sesini onların büyük mahzenlerinde duymak isteriz. Tarihimizi, dualarımızı ve sırlarımızı çağlar boyunca koruyanlar. Yöneticilerin melodisini onların parıldayan kulelerinden duymak isteriz. En ağır kisveyi taşıyanlar, diyarımızı daima büyüklüğe yönlendirecek olanlar. Harlem'in ebedi seyyahı, bizi üçlü şarkımızla eğlendir ki yükselebilesin. Krallığımızın ilahi kalbi önünde ibadet edebilesin. Bizden hedef verdiler yeni. Bizden üç melodi toplamamızı istiyorlar arkadaşlar. Toplayacağız. Kapılar açıldı. Şimdi buranın haritası hala bende yok. Nereden gittiğimi bilmiyorum. Ama istediğim yerden gidiyorum. Şimdi bunlardan kurtulabilirim. Tabii onlar benden kurtulmadan önce. Abi boşa kullandım. Amatörce. Gel buraya bakayım. Tamam, in aşağı. Şşş, kardeş sen öldüğüm yere bak ya. Öldüğüm yeri görüyorsun işte. Bosslarla savaş savaş sen. Git bir de şu zımbırtılara öl. Şöyle bir geçeyim. Kozamı alacağım ilk önce. Çaktırmayın, iki kez öldüm burada. Tamam. Oh. Tamam. Tamam sensin. Ne yapıyorsun? Evet, yetenek kullandı. Bir tane daha var ondan burada. Onu uyandırmadan bunu halletmem lazım. İki can yiyor. İki can yiyor. Bunu unutmamak lazım.
Aa, boşa gitti. Onunki daha büyük. Tamam yeter artık, bir öl. Canımı doldurayım, birazcık da boncuk alalım. Güzel boncuk veriyorlar. Şöyle olabildiğince vurdum. Tamam güzel vurduk. Sen de yapıyorsun. Yapıyorsun bu sporu kardeş. Bak. Şöyle. Gel bakalım. Tamam bunu da yendik. Gitgide daha iyi oluyoruz ve bayağı boncuk topladım. Bağış görevi için gerekli miktara ulaştık neredeyse. Şimdi buradan aşağı ineceğim ama yukarıya da bakalım. Hazır gelmişiz o kadar. Burası kapalı. Onu anladık. Burada ne var? Burası da boş. Buradan aşağı ineceğim şimdi. Tamam şöyle inelim. Tekrar zıplamaya gerek yok. Burada bir şey yok. Sağdan gidiyorum. Kapalı. Yani yavaş bir şekilde inelim. Burası kapalı. Ve içeride bak bir şey var, alamıyorum. Neyse sağlık olsun. Ee, aşağıda elemanlar var. Hemen şöyle çat çat onu hallettik. Sese bak. Şunu hiç sevmiyorum. Bayağı deştin ama kardeş yeter yani. Bu vah geldi. Bir de ben bunu bunu da hiç sevmiyorum ya. Böyle boncuklar ver bakayım. Eska. Bu kapılar hep kapalı ya. Niye böyle? Yemek salonuna geldik herhalde. Hisar'ın yemekhanesi burası da. O burada bak bir şey var. Şurada ne kadar çirkin bir böcek. Ne berbat bir takırtı. Biraz daha dikkatli davransan iyi edersin rica etsem. Ve neden böyle berbat mosmor bir renge bürünmüşsün? Yemin ederim yukarıdakiler bana bırakabildikleri en sefil hizmetkarları göndermeyi ve spor haline getirmiş olmalılar. Ben hizmetkar değilim efendim. Daha çok Hisar tarafından davet edilmiş bir tür misafirim. Söyleyin, sergilenen bu yaş şişesi sizin mi? Buradaki hiçbir şey benim değil. Seni küstah küçük akar. Bu kutsal salon ve içindeki tüm yiyecekler en yüce ustama aittir. Büyük gurmeye, şimdiye kadar yaşamış en lezzet, en iyi lezzet uzmanı, zevkleri çağlara aşan kişiye. Artık onu hak ettiği gibi yücelten kimse kalmadı. Önünde duran sadık yalnız böcek dışında. Oya gelecek, oya gelecek büyük yemek için iştahını açacak küçük bir çerezden ibaret. Çağlardır planladığım muhteşem parlamu kapsayan bir yemek. Ama ne yazık ki yukarıdakiler zavallı ustamı terk etmiş görünüyor. Ve ben çok yaşlandım. Artık gerekli malzemeleri toplamayı asla umut edemem. Tembelliklerine lanet olsun. Tamam. Bize görev verebilir misin sen? Evet bak parlamun harika tası dilek sözü verilsin. Ver bakalım ne istiyorsun bizden?
Ee, ne istiyor? Şöyle. İstediğiniz herhangi bir malzemeyi bir bedel karşılığında bulabili-, bulabilirim. Burada tuttuğunuz yağ benim işime yarayabilir. Bunu ödül olarak vaat edin. Ustanız da yemeğini alsın. Şimdi, ee, bakalım. Bizden bayağı bir şey istiyor arkadaşlar. Bu görev uzun sürecek gibi. Buradan bir de aşağıya iniş vardı sanki. Dur yavaş. Hmm. Bir şey uyuyor burada sanki. Bayağı sıkıntılı bir bölge. Bakın başka bir mekanizma. Kapalı bura. Bayağı burada şey mi var? Bizim ipek yiyenden var. Bakalım yukarısı nereye gidiyor? Yukarı kapalı. Bura kopmuş. Burada bir şey yok. Ee, keşfedebileceğim bir şey burada başka. Yukarısı var işte. Yukarıya da baktık. Ki çıkamıyorum tekrar. Yukarıdan inmem lazım galiba. Buradan geçelim gidelim artık. Şimdi keşfimize devam edebiliriz. Yapacağız birkaç şeyimiz daha var arkadaşlar. Şu aşağıda bir şey var. Onu alalım. Ee, bir alt katta şöyle inelim. Tamam. Bu iğne olay sıkıntıydı bu ya herhalde. Aynen iğneyi fırlatıyor bu. Canım nasıl canım? Yani. Tamam, bundan da boncuk aldık. Evet, bu elemanı arıyorduk. Ne, ne tesadüf. Bu salonlarda aklı başında sadece kendim kaldım sanmıştım. Görünüş, görünüşe göre bu yaşlı böceğin şansı henüz tükenmemiş. Beni size getiren şanstan ibaretten fazlaydı hanımefendi. Güvenliğiniz için endişelenen böceklerin dileğini vaat ettim. Şimdi onların yanına, eski çanın yanına, yukarıya, öteye gitmenizi rica ediyorum. Orada küçük bir yerleşim oluştu ve yeniden uyanan çan, Hisar'ın birçok tehlikesinin en kötüsünü uzaklaştırıyor gibi görünüyor. Bir yerleşim mi? Bu uzun süredir perili alan, perili olan salonlarda mı? Yaramaz küçük yalanlar mı söylüyorsun canım? E sanırım gidip gerçeği kendim görmekte pek de bir tehlike yok. Gezgin tüccar görevini tamamladık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi tamam, sen yürü bakayım, sen git artık. Şimdi devam ediyoruz. Gideceğimiz bölge biraz uzak. Şuradan hmm, yukarı nasıl çıkacağım şimdi bak gör. Oo, bayağı işimi uzunlaştı, uzaklaştırdım ben. Çok uzun mesafe.
Şöyle aşağı bir in bakayım. Bir yukarıdan gideceğiz. Buradan devam. Geldiğimiz yer. Şimdi buradaki elemanları tekrar tekrar haklamam gerekiyor. Veyahut da hızlı bir şekilde geçebilirim. Boncuk sıkıntımız yok sonuçta. Doğru gidiyorum. Buradan ilerleyeceğiz. Şurada canımı da doldurayım. Gel bakalım. Geçenki gibi mağdur değilim. Aa, Garmont. Garmont ne yapıyor burada? Ho, çok yaşa Garmont. Çok hasar aldım. Çok, bunlar çok hasar veriyordu, unuttum. Şöyle yetenek kullanayım. O Garmont'da yaptırdık tüm işi ya. Çok da hasar aldım. Garmont şaşırdı beni. Normalde ben tek de alırım bunları. Bu şekilde tek de aldım, gördünüz. Entuma mı? İnceğini aldık. Tamam, elimizde bulunsun. Şimdi arkadaşlar buradan yukarı çıkacağız. Hmm, buradan nasıl yukarı çıkarım? Şuradan yükselebiliyorum. Güzel. Buradan da sağa yükselip şu böcekle biraz ipek kasalım. Hem canımızı doldurup hem de boncuk kazanmış oluruz. Ee, burası şey herhalde. Yerleştir bakalım. İpek mi vereceksin? Can doldurursan. Güzel. Bu sayede can da doldurduk. Eski bir mekanizmaların bulunduğu bir oda. Bayağı eski. Hisar çok yıpranmış. Buradan sağa gideceğim. Şöyle ilerleyelim. Bu aa, ben ne, şu yanıp sönen şey ne diyecektim? Meğerse saat gibi bir şeymiş. Güzel geçtim. Çık dostum artık buradan sen de. Bunu burada tutmak ne haddine senin. Pis böcek. Şöyle bundan da kurtulduk arkadaşlar. Daha yapacak çok işimiz var. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Burada artık bir paydos verelim. Yoruldum. Bosslar yordu açıkçası. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki bölümden haberdar olmak için bildirimleri açalım. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.